Evet çocuklar, bugün yapacağımız yeni deneye hepiniz hoş geldiniz. Bugün yapacağımız yeni deneyi merak eden var mı? Ya da aranızda yapacağım yeni deneyi bilen var mı? Düşünün bir bakalım, bulabilecek misiniz? O zaman size yardımcı olması için arkadaşım Şila'yı sahneye davet ediyorum. Bir bakalım o biliyor muymuş? Merhaba Şila. Sen arkadaşlara bugün yapacağımız yeni deneyi söylemek ister misin? Sen biliyor musun? Evet, Semra öğretmenim, ben deneyin ne olduğunu biliyorum. Arkadaşlara söyleyeyim o zaman. Bugün mikrop deneyi yapacağız arkadaşlar. Heyecanlı mısınız? Hadi o zaman Semra öğretmenim mikrop deneyi yapmaya başlasın. Hadi o zaman malzemelerimizi öncelikle tanıyalım. Genişçe tabağımız, bir çay bardağı suyumuz, toz karabiberimiz ve bulaşık deterjanımız. Öncelikle çay bardağımızdaki suyu tabağımıza boşaltıyoruz. Boşaltırken dikkat edelim, dökmeyelim. Sonra toz karabiberimizi bolcana serpiştiriyoruz. Şimdi elimi dokundurduğumda bakalım ne olacak, merak ediyor musunuz? O zaman dokunduralım. Karabiberimizin tanecikleri elime yapıştı. Şimdi bulaşık deterjanımıza dokunduktan sonra dokunalım bakalım ne olacak. Bunu asıl gerçekten merak etmeniz lazım. Şimdi bolcana sürüyorum, sürüyorum, sürüyorum. Sizi de daha fazla meraklandırmadan dokunalım bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi toz karabiber kaçışıyor. Bulaşık deterjanında toz karabiber kaçışır. Peki bunun sebebini bilen var mı? O zaman size şöyle açıklayayım. Siz ellerinizi kirlenince neyle yıkıyorsunuz? Su ile. Evet, sabun ile. Su ve sabun ile. Peki su ve sabun ile yıkayınca ne oluyor? Elinizdeki mikroplar gidiyor değil mi? Sabunla yıkamazsanız peki elinizdeki mikroplar gider mi? Demin gördüğümüz gibi sadece elimle dokundurduğumda toz karabiber kaçışmadı. Ama eğer bulaşık deterjanla dokunduğumda gördüğünüz gibi Toz karabiber kaçışmaya başladı. Aynı elimizdeki mikroplar da aynı bu şekilde. Elimizi sabunla yıkadığımızda kaçışırlar. O zaman ne yapıyoruz? Unutmuyoruz. Elimiz kirlenince illaki sabunla yıkıyoruz. Sadece suyla olmaz. Bir dahaki deneyimize görüşmek üzere. Kendinize